Heh, tamam geri devam ediyoruz şu an. Ana! Abi adama bak. Avo gel şuraya gel.
Sol en üst mü?
Yok abi gel şuraya.
Neredesin oğlum?
Az puan toplayayım. Abi dev gibi olacağım ben şu an. Adamlar paramparça oldu. Şu an
Neredesin kanka? Ben iki yüz oldum.
şu an ben dört yüzüm. yedi yüz.
Kanka bir dakika, bir dakika bir.
yedi yüz elliyim ben. Ali ben şu an yedi yüz elliyim. Sol üstte gidiyorum.
Gel kanka sol üstte gel.
Sol üstte gidiyorum. Abi dev gibi bir şeyim ben.
Sol üstte gel hadi çabuk. Yes bana ters yapıyor.
sekiz yüz. sekiz yüz elli. Bak videoyu izleteceğim sana.
Görürüz canım.
Ne?
Oha dehe dehe. Geldim gel. Geldim geldim.
Neredesin? Oo onuncuyum. Onuncuyum. dokuz sekiz. Sekizinciyim şu an. İlk kez ilk ona girdim.
Kanka küçücük adamı dört yüz yaptım. Oh ye oh.
Abi onuncu kim baksana.
Oh ye kanka sen ne yapmışsın ya?
Abi görsem ne yaptı? <laughs> Abi bir dev gibi bir tane adam var. Onun ayağı, ayağını ayağını bile göremiyorum şu an. Adamı patlattım. Her şeyi yok, başka biri patlatmış. Sonra ben de her şeyimi içine aldım onu. Onu içime aldım. İç içe girdik. Aha, sittim seni adam. Adam.
Oha lan çift prolar yağıyor bu oyuna. Pro.
Oh yeah. Hadi. Ali Eren sol üst.
Tamam gidiyorum ama çok hızlıca hayvan gibi ilerliyorum.
Dokuzuncuyum. Sekiz. Sekiz yedi oldum. Şu an ilk çok heyecanlıyım.
Sol üstte, oğlum ilk defa mı dokuzuncu sekizinci oluyor?
Aynen. Telefonda bir kez birinci oldum. O da zaten gece dörtte. Gece dörtte de kim girer zaten oyuna?
Ama senin yani dört beş gidiyor. Ben gündüzleri işte altıncı yedinci oluyorum.
Abi sekizinci, onuncu, altıncı oluyordum bir aralar. Neyse toplayayım şu puanları. Gelsene.
Kanka sol en üstte misin? Sol en üst.
Sol ön üst. Aynen gel.
Hı hı, birleştim. Artık herkesi yiyebilirim. Ölümsüz oldum. Hassiktir. Hassiktir. Abi ikinci adam geldi. Kaçıyorum şu an. Hadi. Aa patladı. Oo çok alametli durumlar oluyor şu an. Abi baş... Abi abi öleceğim. Abi ölme. Abi ölme. Aa, aa ana.
Kanka sol en üstte doğru çok acayip şekilde yaklaştım. Sen tam olarak neredesin?
Senin yanındayım. dokuz yüz puanım var şu an. Kaçıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü adamlar beni kovalıyor şu an.
Aa gördüm gördüm.
İso.
Öldüm.
Abi dev gibiyim ve öldüm ya. Öldüm ya. İlk kez bu kadar ilerledim ya. <sighs> Hani
Küçük oldu.
e, Teams'e giren mi?
Ne?
Parti. Hadi.
Ne oldu?
Hadi devam ediyorum ama iğrenç renk şu an.
Sol, sol, sol üstte gel kanka. Sol.
Kanka çok güzeldi ya abi. Oralar çok güzeldi ya.
Sol üstte gel kanka. Ben seni bayağı bir besleyeceğim.
Hı. Sonra
Neden böyle her videoda benim sesim yankılanıyor? Anlam anlamadığım bir sebepten dolayı.
kanka mikrofon ayarlarına gir, düzelt onu. Aha. Bak bak bak. Aa! O kastı. Neyse ya, iki video bir video çıktı zaten. Kaç dakikadır? yirmi dakikadır. on dakika şimdi, on beş dakika şimdi. Şimdiki herhalde dördüncü dakikadadır.
Kanka yüz oldum. Daha demin oldum, şimdi yüz oldum.
Ee. Kim geldi?
Ya abi niye yiyorsun ya? Bak küfür et, et, ettirmek misin bana?
Ben mi seni yedim?
Biz bu partiden çıkalım bence. Başka bir partiye gidelim.
Hadi. Oh yeah, parti parti parti.
Al kanka parti linkini.
Partiyi kapadım. Diğer taraftaki. Şimdi F F A, şimdi yine partiye girdim.
Aynen.
Create.
Ondan sonra Creative'de.
Create dedim. Creative dedim.
Oradaki şeyi kopyala bana.
Tamam, ben videoyu durdurayım, sonra beraber oluruz.
Tamam tamam.
Başladı mı? Evet.
Şu an şekilli yazı yazdım. Şey internetten. Ali ben sol üstteyim.
E ben de sol üstteyim. Hani neredesin?
Yok, sol üstte değilim ben. Başka bir sol üstteyim ben. Tamam mı?
Sen attığın partiye girsene.
Fuck.
Sen, sen kanka sol üstte gel, ben sol üstün yakınında bir dükkanda pustum.
Ali sol üstte niye yoksun?
Kanka. Sen bir ekran paylaşımı açar mısın bir?
Otur. Al. Hadi.
Kanka seninki partide parti.
Ha, o zaman durdurayım videoyu.